Evet, şu anda suyumuz çalışıyor. Niğde Tanış Solar Enerji tarafından yapıldı. O panellerimiz ciddi manada çok tazikli atıyor. Allah razı olsun. Gerçekten memnun oldum. Şu anda çok mutluyum. Evet. Bu karşıdaki santralüz ve traktörden artık kurtulduk. Güneş vurduğu an artık suyumuz her daim bedava hazır. Herkese tavsiye ediyorum. Niğde'de Sanat Okulu'nun karşısında TANIŞ Solar Enerji, Niğde TANIŞ Solar Enerji'ye gidip sistemi inceleyip kurdurabilirsiniz. Memnun kalacağınızdan eminim. Allah razı olsun icat edenden, yapandan. Gerçekten çok mutluyum. Teşekkürler Ahmet Tanış, TANIŞ Solar Enerji.